Kazakistan ve Malezya yeni bir işbirliği aşamasına giriyor. Bu ilişkileri Malezya Başbakanı Anwar İbrahim'in ülkemize yaptığı resmi ziyareti ivme kazandıracak. Devlet Başkanı bugün Akorda'daki toplantıda bunu anlattı. Kasym-Zhomart Tokayev, Malezya'nın Kazakistan'ın Güneydoğu Asya'daki önemli ve güvenilir ortaklarından biri olduğunu vurguladı. İki ülke arasında otuz yılı aşkın diplomatik ilişkiler modern jeopolitik ve ekonomik gerçekler göz önüne alındığında giderek önem kazanan karşılıklı yarar sağlayan etkileşim için sağlam bir temel oluşturuldu.
I think that uh, the future of our cooperation
İki ülke arasında kuracağımız bağın güçlü olacağına inanıyorum. Sizin ülkemizde gerçekleşecek iş forumuna katılma niyetinizi destekliyorum. Çünkü ülkeler arası ilişkilerimizin gelişmesindeki en önemli faktör iş bağlantılarıdır. Malezyalı firmaların katılımıyla yeni başarılı projelerin hayata geçirilmesini memnuniyetle karşılıyoruz. Bu bağlamda Kazakistan hükümeti gerekli yardımı sağlamaya hazırdır.
is concerned, we are ready to provide some preferences.
Anwar İbrahim ise Malezya'nın Kazakistan ile ticari ve ekonomik işbirliğini güçlendirmeye özel önem verdiğini kaydetti. Ülkelerin bu yönde büyük bir potansiyeli var ve taraflar bunu şimdiden hayata geçirmeye başladı. Böylece iki bin yirmi üç yılında Kazakistan, Malezya'nın Orta Asya bölgesindeki en büyük ticaret ortağı haline geldi. Devletler arasındaki ticaret cirosu yıl içinde yüzde altmış dörde arttı. Ülkemiz Malezya'ya ham petrol, demirli metal ürünleri, ölçüm aletleri ve transformatörler ihraç etmektedir. Malezya, Kazakistan'a palm yağı, ev aletleri ve akıllı telefonlar gönderiyor.
We have uh, come with some specific uh,
Bugünkü toplantıda ikili ilişkilerdeki isteklerimizi açık ve net bir şekilde dile getirmemize fırsat sunuldu. Gelecekte iki ülkenin ilgili bakanlıklarıyla ithalat ve ihracat konularında ikili görüşmeler yapmayı planlıyoruz. Malezya'da çok büyük bir emtia pazarı yarattık. Ülkemiz Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa'nın, özellikle Almanya ve Çin'in önemli yatırımlarıyla bilgisayar çipi üretiminde bölgesel bir merkez haline geldi. Gelecekte bu alanlarda başarılı deneyimlerimizi paylaşabileceğimizi ve aynı zamanda sizin deneyiminizden de faydalanabileceğimizi düşünüyoruz. Toplantıda transit ve lojistik, enerji, kültürel ve insani alanlardaki ortaklık fırsatları görüşüldü. Taraflar ayrıca uluslararası yapılarda işbirliğinin güçlendirilmesine ilgi duyduklarını ifade etti.
which you have done remarkably well.